İstanbul'un kalbinde bir göl sessizce yardım çığlığı atıyor. Durugöl, kentin en önemli içme suyu kaynaklarından biri. Ancak bugünlerde alışılmadık bir görüntüye sahne oluyor. Dronlar havalandı, objektifler gölün Arnavutköy Balaban kıyısında yaşanan doğa olayını gözler önüne serdi. Su yeşile bürünmüş ve kıyılarda beyaz köpükler belirmiş. Vatandaşlar endişeli. Göl kenarındaki bu değişim görenleri hem şaşırttı hem de tedirgin etti. Çevre sakinleri durumu şöyle özetliyor. Her yıl bu aylarda bu manzaraya tanık oluyoruz. Gölün altındaki otlar ve yosunlar suya yeşil rengini veriyor. Bu doğal süreç yaklaşık on gün sürüyor. Ancak insanların çevreye verdiği zarar bu durumu derinleştiriyor. Uzmanlardan hala resmi bir açıklama gelmedi. Bu doğal bir süreç mi yoksa insan etkisiyle hızlanan bir ekolojik kriz mi? Durugöl susuyor. Fakat doğa suskunluğunun arkasında büyük bir mesaj taşıyor. Bu mesaj yalnızca Balaban kıyısına değil, hepimize.